Diş Hekimliği Fakültesi Protez Laboratuvarı hizmet vermeye başlayacak. Rektör Profesör Doktor Ali Akdoğan, yakın zamanda hizmete geçirilecek olan Diş Hekimliği Fakültesi Protez Laboratuvarı'nda incelemelerde bulundu.
Aldık. Şu an itibariyle burada daha önce de ifade etmiştim. Uyutma yöntemiyle, anestezi yöntemiyle işte ne diyelim engelli kardeşlerimize, diş yaptırmadan korkan kardeşlerimize, buna ihtiyacı olanları böyle anestezi yöntemiyle zaten bir diş ameliyathanesi açtık. Bu teknik araç gereçleri, aletleri aldık. Doktor açığımız yok, personel açığımız yok. Bu protez laboratuvarını da açtığımız zaman buranın yüzde onluk bir eksiği var. İnşallah onu da en kısa sürede tamamlayarak Ordu Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültemiz tam donanımlı, teşekküllü, ağız ve diş sağlığı ile ilgili ne gerekiyorsa burada hızlı, süratli, kısa sürede kaliteli ve nitelikli bir hizmet verecek.